Değerli basın emekçileri, değerli Hakkari halkı, değerli yürüyüşümüze emek veren kurum temsilcileri, bileşenlerimiz, ittifak güçlerimiz, hepinize iradeye saygı yürüyüşümüzde verdiğiniz emekten dolayı partim adına teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, bizler bu heyetimiz 9 gündür yollarda. İstanbul'dan, Tekirdağ'dan, İzmir'den, Ankara'dan, Çukurova'dan, Türkiye'nin ve Kürdistan'ın dört bir yanından insanlar yola düştü. Kent kent dolaşarak buraya geldiler. Van'dan buraya kadar da kesintisiz bir şekilde yürüyüşümüzü gerçekleştirmiş olduk. Evet, bu 9 günlük yürüyüşümüzde bir talebimiz vardı. İradeye saygı. İrade nedir? İrade demokraside halk demektir. Ama diktatörlüklerde irade demek saray demektir, tek adam demektir. İrade nedir? Demokrasidir, adalettir. Ama otoriter faşist rejimlerde irade kolluk kuvvetidir, kayyımdır, seçilmişin yerine atanmışı getirmektir. Bizler iradeye saygı diyoruz. Türkiye'de eğer seçme ve seçilme hakkı erken dönemde yasalaşmışsa bu halkın iradesinin sandıktan çıkanın doğrudan iradesinin tanınması demektir. Erdoğan bu son seçimlerde hatırlayacaksınız demişti ki sandıktan çıkana saygı duyacağız dedi. Ama sandıktan çıkana Hakkari'de olduğu gibi saygı duymadı. Ve Mehmet Sıddık arkadaşımız haksız ve hukuksuz yere 19 küsür sene cezaya çarptırılarak hapsedildi. Şunu hatırlatmak isterim bütün Türkiye halklarına, bütün Türkiye kamuoyuna. Mehmet Sıddık arkadaşımız daha hakkında karar verilmeden, aha arkamızda gördüğünüz valiliğin makamında durması gereken şahıs İçişleri Bakanlığı tarafından kayyım olarak belediyeye, yani seçilmişin yerine atandı. Daha hakkında bir karar verilmemişti bu atama gerçekleştiğinde. Yani apaçık haksızlık, apaçık kanun çiğnenmiştir. Bakın, Kula, Manisa Kula'da belediye başkanının gözaltına alındı, tutuklandı ve onun yerine belediye meclis üyesi belediye başkanını seçiyor. Biz Hakkari'de ne yaptık? Belediye meclisimiz toplandı. Viyan Tekçe eş başkanımızı başkan vekili olarak seçti. Şu anda yapılması gereken Viyan Tekçe arkadaşımızın, belediye eş başkanımızın resmi atamasının gerçekleşmesidir. Ama bunu yapmıyorlar. Bakın bizler bu 9 günlük yürüyüş boyunca buraya kayyım atandığı andan itibaren de hem Hakkari'de hem Türkiye'de hem Kürdistan'ın dört bir yanında alanlardaydık, meydanlardaydık. İstanbul, Türkiye'nin çeyreği olan İstanbul'da, nüfus olarak, ekonomi olarak Türkiye'nin çeyreği olan İstanbul'da bütün demokrasi güçleriyle hep beraber nöbetimiz, belediyelerimize sahip çıkma nöbeti, iradeye saygı nöbetimiz devam ediyor. Buradan Hakkari'den yürüyüşümüzden hep birlikte değerli arkadaşlar, İstanbul'da ve diğer bütün kentlerde devam eden nöbeti alkış ve zılgıtlarımızla selamlayalım hep beraber. 9 günlük yürüyüş boyunca bazı arkadaşlarımızın ayakları su topladı. Bazı arkadaşlarımızın çeşitli hastalıkları vardı. Bazı arkadaşlarımızın yaşı ilerideydi. Ve bu sıcakta, asfaltı eriten sıcakta insanlar yürümekten geri durmadı. Bütün bunlara rağmen yürüdüyse saraydaki de şu arkamızdaki normalde bu kurumda olması gereken vali de, yani atanmış kayyım da halkın iradesini ve kararlılığını bu 9 günlük yürüyüşümüze de Hakkari'de kayyım atandığı ilk günden bugüne kadar alanları, meydanları hiçbir yerde terk etmediğimizi görerek irademize nasıl sahip çıktığımızı görmek durumundalar. Evet, burada taleplerimizi bir kez daha özetliyoruz.
Seçilmişlerin yerine atanmışı getiremezsiniz. Seçilmişin nasıl seçildiği, görevden nasıl alınacağı, nasıl yargılanacağı, görevden alınırsa şayet yerine kimin nasıl seçileceği anayasada kelime kelime yazılmıştır. Şu an bu iktidarın yaptığı Kürt halkının iradesini çiğneyerek, Hakkari halkının iradesini çiğneyerek aynı zamanda anayasayı çiğnemektedir. O nedenle burada bir kez daha diyoruz ki anayasa uygulanmalıdır. Türkiye'nin taraf olduğu sözleşmeler uygulanmalıdır. Yerel yönetimler özerklik şartına bağlı Türkiye ve buna uygun olarak davranmalıdır. Venedik protokolüne uygun davranmalıdır. Bugün atanmış olan bu kayyımlar sadece Türkiye'deki anayasalara göre suç değil, aynı zamanda tarafı olduğumuz Avrupa sözleşmelerine de aykırıdır, kanuni değildir. Buradan bir kez daha haykırıyoruz. Nasırlı ayaklarımızla, su toplayan ayaklarımızla, yürüyüş kolu olarak, güneşten yanan tenimizle irademize sahip çıkıyoruz diyoruz ve kayyum derhal geri çekilsin, Viyan Tekçe derhal başkan vekili olarak atansın. Bizler dün olduğu gibi bugün de sadece DEM Parti olarak değil, Türkiye'deki bütün demokrasi güçleriyle, haktan, adaletten yana olan bütün kesimlerle, irademize saygısızlık yapanlara karşı eylemlerimiz ve etkinliklerimiz devam edecek. Kayyıma karşı Türkiye'nin her yerinden tepkiler yükseldi. Çünkü bu sorun sadece Kürt'ün sorunu değil. Bu sorun sadece Hakkari'nin, sadece DEM Parti'nin sorunu değil. Bakın bugün kayyım atanması demek seçme ve seçilme hakkımızı, yani demokrasinin asgari koşulu olan seçme ve seçilme hakkımızın elinden alınması demektir. Bu demektir ki İstanbul Belediyesi de güvencede değil, İzmir Belediyesi de güvencede değil, ters düşerse şayet Konya Belediyesi de güvencede değil. Siyaseten aykırı davransa Konya Belediyesi de güvencede değil. Dolayısıyla Türkiye'de bu alanlardan, bu meydanlardan yükselen bu iradeye, halkın iradesine herkesi ama herkesi saygı duymaya davet ediyorum. Bizler yürüyüşümüzün kolunu evet bugün burada bu basın açıklamasıyla ama sadece bu yürüyüşümüzü sonlandırıyoruz. Nöbetlerimiz devam edecek. Türkiye'nin dört bir yanından iradeye saygı eylem ve etkinliklerimiz biz ve dost kurumlarımızla, demokrasiden yana olanlarla İnsan haklarından yana olanlarla, seçme ve seçilme hakkına saygı duyan, savunan her kesimle mücadelemiz devam edecek. Serkeftin, serkeftin, serkeftin.
Gelê me Colemêrgê. Em bi xêr hatin, ser sera û ser çavan re hatin. Ji 2 Hezîranê heta vêga gelek Colemêrgê, gelek li Kurdistanê, gelek li Tirkiyê em li hemberî desteserkirina îradeya gelê Kurd ji bo em mafê xwe biparêzin, ji bo em parastina vîna xwe, îradeya xwe em têdikoşin, berxwe didin. Em helwesta xwe li hemberî van zaliman nîşan didin. Digotin belkî du sê roj berxwe bidin, çalakiya pêş bixin, peyda weke rojane jiyana xwe berdewam bikin. Lê bila baş bizanibin. Em ê dîsa li qada Colemêrgê ji gelê xwe re parve bikin, ji hemî gelê xwe Kurdistanê re, ji hemî rêhevalê xwe meşvanên xwe re em dibêjin bila ev çiyayê anan şahidên me bin. Bila dayikên dilêş û dilşewat şahidên me bin. Bila gelê Colemêrgên yên berxweder şahidên me bin ku em heta encam negirin em narawestin û em narawestin. Ji ber ku em xwedî li îradeya xwe derdikevin. Ji ber ku em xwedî li vîna xwe derdikevin. Ji ber ku em xwedî li demokrasiyê, li wekheviyê, li aşîtiyê dikevin. Ji ber vê yekê jî em dibêjin em mafdar in. Heta em vê mafê xwe em bi dest nexin, em ê vê berxwedana xwe, em ê vê tekoşîna xwe berdewam bikin. Ji ber vê yekê em li qada Colemêrgê piştî dawiya ne meşa ne roja em dibêjin îro ev meş li vê derê bi dawî dibe, lê berxwedan bilind dibe, tekoşîn bilind dibe, bila herkes viya jî baş bizanibe. Hûn hez hebin, her hebin. Spas dikim.
Böyle aslanı hişyar ke.